Bir gün bir çocuk varmış. Ve bunun doğulu bir arkadaşı varmış. Bu iki şerefsiz kütüphanede sürekli Kur'an okurlarmış. Bunların yanına bir gün bir gay gelmiş. Doğuluyu tatmin etmiş ve Doğulu demiş ki,
Arka odaya geçelim.
Ve Doğulu ile tuvalette sevişmeye başlamışlar. Buna sinirlenen çocuk Turan taktiği yaparak gay'i taramıştır. Bunu gören gay çocuğu tatmin etmeye çalışır. Ama çocuk çok Kur'an okuduğu için bu taktiklere kanmaz ve ikisini de tarar. Mutlu son. Miş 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 miş.
Arabanı tararım, akıllara zararım. Köpürürsün blup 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 blup. Burası merkez Fight Club.
M I Ş.